Didier Drogba.
Colarla.
Göster bitiriciliğini. Didier Drogba.
¡Gol! ¡Un golazo! En toda regla.
Çeh'in al alçak degajı var. O güzel.
Opción de salir a la contra.
Qué rápido cambian las tornas, ¿eh?
Drogba indir, harikasın. Drogba'ya doğru atalım. Hava topu iyi zaten. İndir koçum. Makalele çok iyi.
Hombre, se veían las intenciones desde su casa.
Ya senin donacağın yerin oyun ya.
Poco desviado. Consiguen ponerse en franquicia con un gol de diferencia.
Es que lo han demostrado una y otra.
Makalele'ye de gol atmadık dedirttirmeyiz herhalde, değil mi? Yok Makalele.
Ese tanto
<laughs> Gol sevinci de böyleymiş. En azından görmüş olduk. Aleykümselam, yeni gelenler hoş geldiniz.
podrá definir. ¡Sí! ¡No!
Yunus hoş geldin kardeşim.
Ahí lo tienen.
Atarsa tehlike. Attı bile. Bir plase kaleci Çeh. Plaseyi vuran kim? Salah.
Y aquí va la caballería.
Güzel.
¡Oportunidad! ¡Gol! ¡Ahí está!
Ulan Carlos'u biz Kanada niye almıyoruz? Ulan hiç söylemiyorsunuz ya.
Solo intenta colarla. Y ahí va. Buscó el remate.
Ah be Drogba'cığım, atsana onu be.
La despeja sin complicarse. Llega y se la lleva de calle.
Makalele adamsın adam. Pası da verdi. Ortayı da açtırdı. Vurdurdu kafayı.
There will be three minutes added time.
Olmadı.
Como esta. Un anfiteatro estupendo para coger las citas.
Didier Drogba. Göz açıp kapayıncaya kadar.
¡Jugada! ¡Qué culminación! ¡Qué gol!
Gol sevincini fazla yapmayalım.
Eh, sí, la goleada puede ser escandalosa.
Kalk Drogba.
Gran definición.
Didier Drogba.
Con mucho aplomo y
Didier Drogba. Zor bir gol olmadı. Drogba için kolay bir goldü.
Seguro que no tiene pensado.
<laughs> Mateus'a baksana. Eyvah. Kylian. Bravo Che. Yani zor bir pozisyon muydu bilmiyorum ama fena değildi işte. İdare eder.
Ojo, eh, queda por ver si pueden mantener.
Drogba kaçtı. Offside var mı?
Aunque de momento les ha dado excelente.
Didier Drogba. Aha, direkten döndü lan.
en el poste.
six hundred forty-nine.
Hadi oğlum Drogba'ya şöyle güzel bir tam istediğim bir gol olsun be.
Parece que sale de esa.
Güzel. Didier Drogba.
El balón está en la red.
Y ahí va. No ceja en su...
Makalele.
¿Qué se
Drogba'yı görecek. Offside var mı? Yok.
saca de la manga?
Didier Drogba.
Sigue salir.
Bir de sol ayakla Didier Drogba. Didier Drogba.
Ese
Hat-trick yapıyor galiba bu maç. Sol ayağı da iyiymiş ha.
más que por hoy.
doksana vurdu lan.
Por si acaban de volver, no se han perdido.
Didier Drogba iyi bir orta olmadı.
La juega hacia la izquierda. Consigue
Abi Mbappe'ye bakar mısın ya?
¡Llega la ocasión!
Bravo Beçe.
Banda izquierda.
Didier kafa topu onun için çok kolay.
Rummenigge. Ahí va un balón en largo.
Oy, bu gol olsaydı çok güzel olurdu. Bunu da alt atar.
Y podría colarse.
Yaptık verkajımızı.
Makelele consigue conectar el pase.
Çok güzel. Rummenigge'ye gidecek muhtemelen orta. Kısa kestim.
Para conseguir. ¡Remata de cabeza!
Olmadı be.
Vaya, casa contra la Beckham.
Didier Drogba. kırk beş artı bug'ı mı acaba? kırk beş artı bug'ından yararlanmış olduk. Hep bize mi gelecek? Hep bize mi girecek?
El capitán
Esto podría ser muy interesante.
Roberto Carlos adamsın be sen.
colarse.
Olmadı geç. Biraz daha pasın hızı, hız, biraz daha hızlı olması lazımdı.
Izquierda.
Claude Makelele geçemezsin.
No pasa nadie.
Despacito.
Ee, otomatik dağıt dedik. Hiç ellemeyeceğim Drogba'yı arkadaşlar. Direkt oyunun maxladığı gibi maxlayacağız. Tamam. Bu şekilde doksan yedi olaraktan. sekiz bitiricilik dört. Çünkü yani oynanacak hiçbir şey yok. Yani oynanacak hiçbir şey yok. Direkt onayla dedik. Ofansif farkındalık işte hızlanmadan dolayı. Yani hızlanmayı yüksek tutmuşlar biraz. Ondan dolayı şey oluyor. Kaleci Çe'yi yükseltelim. Tamam. Aleykümselam yeni gelen kardeşlerimiz hoş geldiniz. yetmiş beş topta üç oyuncuyu da bulduk. yetmiş beş top güzel oldu gerçekten. Kaleci Çe'yi nasıl maxlayacağız? Kaleci Çe'yi şu şekilde maxlayacağız arkadaşlar. Şimdi e, farkındalığı bence çok vermişler. Bir tane buradan alıp şöyle bir tane buraya versek. doksan refleks, doksan üç kaleci farkındalığı bence çok çok iyi olur.
Fiziğe daha gerek yok ki. Adamın fiziği çok iyiydi zaten Bayram. Y S C aleykümselam, hoş geldin kardeşim. İyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Bir tane de takım oyun tarzına veririz kaleci Çeh'te. Ee, bu şekilde çok çok iyi olduğunu düşünüyorum kaleci Çeh'in. Ee, her halükarda doksan sekiz oluyor zaten. Onayla dedik. Bu kardeşimiz ne oynuyordu? Bir dakika şeye bir bakalım. Takım oyun tarzı neydi? <clears throat> Kontra atak mıydı? Makalele zaten her halükarda doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Oyuncu ilerlemesi dedik. Kendi bastım, kendi hesabıma bastığım gibi basacağım. Ee, otomatik dağıt dedik. Yani buradan alacağız. Top sürmeye vereceğiz. Ee, kendi bastığım gibi basın. Her türlü zaten doksan dokuz oluyor. yetmiş yedi hız, yetmiş üç hızlanma. Tamam. Kendimize de zaten bu şekilde basmıştık Makalele'yi. Tamamdır. Ee, bunu da maxlayalım. altı maçta Drogba'nın kaybettiği hava topu yok. Bak Tatar çok güzel bir istatistik yakalamış. Hava hakimiyeti muhteşem gerçekten. Şöyle bir değerlendirme yapalım hemen oyunculara arkadaşlar. Daha sonra yayınımı kapatacağım. Ee, ya Drogba ağır, tamam. Bunu kabul ediyorum ama muhteşem hava hakimiyeti olan bir oyuncu. Ee, hiçbir hava topunu hemen hemen kaybetmedi. Her topu indirdi. Her kafaya çıktı. Yani ona açılan ortaların hepsine kafayı vurmaya çalıştı. Vurdu. Gol attı. Bitiriciliği bence kötü değil. Ee, orta düzeyin üstünde bir bitiriciliği olduğunu düşünüyorum. Makalele'yi zaten anlatmaya gerek yok. Muhteşem toplar kesti. İkili, ikili mücadelelerin neredeyse hepsini kazandı e, Makalele. Kaleci Çeh bakımından yani kalecileri aslında değerlendirmek biraz zor arkadaşlar. Çünkü pozisyona göre e, konum alıyorlar. Pozisyona göre kurtarma şansları biraz yüksek oluyor, az oluyor. Çeh'i yani değerlendirmek için yani bir on beş yirmi tane maç yapmak lazım. Böyle altı maçta değerlendirilecek bir oyuncu değil yani kaleciler. Yani sadece Çeh'e göre değil, bütün kaleciler için konuşuyorum. Yani değerlendirmek için bir on beş yirmi tane maç yapmak lazım. Ama birkaç tane zor pozisyon geldi. Onlar da golü yedi mesela. Ee, ama çok da şey değildi tabii. Zor poz-, kolay pozisyon değildi. Zor pozisyondu. Karşı karşıya e, kaçırdı. Onun dışında dediğim gibi Makalele'yi çok beğendim. Drogba tam benim şu dizilişte oynayacağım oyun, oyun tarzında bir oyuncu. Yani orta kafa e, sisteminde muhteşem bir oyuncu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Benim yorumlarım bunlar. Sizler de yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar.